Yardımcılarımıza katılımlarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Vali yardımcılarımız bizlerle birlikte saygıyla selamlıyoruz. Bizi bir an önce başlatalım istiyoruz. Çok da önemli bir içeriği sizlerle bir bir paylaşmaya devam
Biz bu bakterilerle, bu müsilajı yiyen bakterilerle bu temizliği yaparız vesaire diyorlar. Olur mu? Belki olur. Peki bir yıl sonra ne olur? Çocuklarımız, evlatlarımız için hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Peki genel izlenimi yönetirken de ne yapmamız lazım? Bir kere hepimizin hemfikir olduğu bir temel fikir üzerinden hareket etmemiz lazım. Nedir bu? Yani Kocaeli diyecek ki bilmem nerede çok güzel yürüme yolları var, oraya bir patika yapmamız lazım. Bunların hepsini dinleyeceğiz ama o patikayı biz yapmayacağız. O patikayı gene siz yapacaksınız. Bu çok önemli. Ama esas bizim burada
Bu turizm master planı bizim bundan sonra yapacağımız yatırımlarda, atacağımız adımlarda yol haritamızı belirleyecek. Ortak akıl aynı zamanda istişare aklıdır. Yani farklı farklı fikirlerin birbirini tetiklemesi söz konusudur. Eskilerin tabiriyle müsademe-i efkardan barikayı hakikat doğar. İşte burada tam da yapmak istediğimiz şey bu. Hazırlayacağımız turizm master planına altlık teşkil etsin diye bu kentin çeşitli paydaşları bir araya geldiler ve sizlerden bu kentin turizm master planı yapılması için fikirler alınacak. Söylediğiniz her şey çok kıymetli olacak. Çünkü uzmanlık bilgisiyle yapılan çalışmalarda ne yaparsanız yapın illa bir yeri atlayabilirsiniz. Bir şey gözünüzden kaçabilir. Aklınıza gelmeyebilir.
Ama başka bir yerden bakan birisi size hiç hatırınıza gelmeyen bir şeyi fark ettirebilir. Masanızın önüne koyabilir. Dolayısıyla böyle bir şuranın yapılması çok kıymetli. Kocaeli bir sanayi kenti. Kocaeli gri bir kent, kokan bir kent. Burada turizm yapılır mı kardeşim? Neyle uğraşıyorsunuz siz? Daha denizdeki müsilaj problemiyle başa çıkamamışsınız. Tersinden bakmak lazım bazen de. Ama ben tam da bunları severim. Tam da bu tür şeylerin üstüne gitmeyi severim. Müsilaj bir tehdit mi? Tehdit. Her tehdit beraberinde bir fırsatla beraber geliyor. Biz mesela müsilaj mücadelesini bir fırsata çevirmeyi başarıyoruz bir taraftan. Ben bizzat içinde olduğum için Marmara Belediyeler Birliği üzerinden yakinen takip ediyorum. Marmara Denizi'nde de sadece Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin bir tedbir alması yeterli olmuyor. 7 tane il var. İllerin dışında arıtma tesisi olanlar da var. Ne olacak? O zaman birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Mesela Kocaeli'nin %50'si orman. Kocaeli'nin %29'u tarımsal arazilerden oluşuyor. Mesela biz sanayi ve ticaret için yüz ölçümümüzün sadece %1,5'unu kullanıyoruz. Bizim bir ayağımız denizde, öbür ayağımız zirvede. 2 tane denizimiz, bir tane gölümüz var. Bizim 2500 kilometre, 2517 kilometre işaretli, haritalanmış doğa parkurumuz var. Uluslararası Karavan Network'ünde bir destinasyon. Ormanya'ya karavanla konaklamak için gelen bir sürü insan var. Onlar farkındalar. Kartepe'mizde muhteşem destinasyonlar var. Kandıramızda muhteşem destinasyonlar var. Gebze hep aklınızda bir sanayi alanı gibi geliyor değil mi? Gebze dediğimizde bir sanayi ilçesinden bahsediyoruz, sanayi kentinden bahsediyoruz değil mi? Gebze'de Ballıkayalar var. Gebze'de Hannibal var. Romalılara yaptığı seferlerle onları canından bezdirmiş Kartacalı komutan Hannibal'ın mezarı Gebze'de. Fatih'in otağı Gebze'de. Muhtemelen Roma'ya olacak olan son seferini yapmak üzereyken vefat ettiği Fatih'in otağı Gebze'de. İnanılmaz miraslar var. Yine ben Körfez'e baktığımda kenarında otururken yelken yarışlarının yapıldığı, kürek yarışlarının yapıldığı, açık su yüzme şampiyonalarının yapıldığı bir yer görüyorum. Babalı'da sörf yapılan, sörf yarışlarının yapıldığı bir yer görüyorum. Doğa sporlarına elverişli bir coğrafya görüyorum. Doğa turizminin canlanabileceği, spor turizminin canlanabileceği bir şehir görüyorum. Tüm paydaşlar burada. Bu çalışmanın kentimizin geleceği için, çocuklarımız, evlatlarımız için hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Geçmişte oluşmuş olumsuz bir algının gölgesinde çalıştığımızın farkındayız. Öncelikle turizm kenti olma iddiası, ideali her şeyden önce dünden bugüne oluşmuş olumsuzlukları da kaldırma iradesi ortaya koyması vesilesiyle tek başına bile olsa çok değerli ve kıymetlidir. Bizim şu anda 111 bacayı, fabrika bacasını anlık olarak online takip ediyoruz. 13 yer istasyonumuzla anlık olarak hava kalitesini ölçüyoruz. OSB'lerimizde kimyasal ve biyolojik arıtması olmayan hiçbir OSB'miz söz konusu değil. Çeşitli yakıştırmalarla Kocaeli'nin havasının çok kirli olduğunu iddia ediyorlar. Ama ben de size söylüyorum, göstergelerimiz hepinize açık. Herkes gelip kontrol edebilir. Hava kalitesinin birçok şehirden daha iyi olduğunu çok net olarak size söyleyebilirim. Bilim, sanayi ve teknoloji üssü de bir Kocaeli var. Bilişim Vadisi gibi ya da çok üst teknolojik fabrikalar gibi böylesine güzel bir çalışmayı hazırladığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza, çok kıymetli ekibine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Şuranın da hayırlı sonuçlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.